Yan.
Tamam hocam, evet, iki bin yıl önceki nöbetçilerin ruhuyla onların merdivenlerinden devam ediyor. Evet, Heraklia'nın doğru. Zaten e, kuleyi fethetmiş.
Rami Bey hoş geldin.
Tamam hocam.
Hoş bulduk.
Ben seni.
Oo.
Merdiven bu tarafta abi.
Aa.
Evet. Buyurun.
Ay maşallah ya. Şu nöbetçilerin yoluna bak ya. Adamlar merdiven yapmış, yol yapmış, yol.
Biz yıllar sonra keşfedelim diye.
Helal. Helal. Aynen. Bizi bekledi yıllarca.
Aynen öyle. Şuradan merdivenlerden devam edebilirsin.
Sakince, sakince.
Senin göze kadar geldik abi.
Ay.
Evet, Saruman'ın gözü arka, arkanızda hemen.
Evet, Sauron'un gözüne. Heraklia'nın gözüne. Geldik, evet. Altta ateş yanıyor. Yüzüğü biraz sonra bırakacağız hocam.
İkiz Adalar. Eski Liman.
Tamam hocam. Yavaş yavaş devam hocam. Hocam önce bir yüzüğü ateşe bırakalım.
Gölkaya Köyü. Ve arkasında Baha.
Ondan sonra ateşe devam.